Kanal yedi ekranlarının favori dizisi Kan Çiçekleri'nin başrol oyuncuları Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş, yılın en başarılı kadın ve erkek dizi oyuncusu ödülüne layık görüldü. Genç oyuncular ödül töreninde adeta yıldız gibi parladı. Dizi çiftimiz gecede şıklığı ve zarafetiyle göz doldurdu. Kan Çiçekleri'nde Dilan ve Baran karakteriyle başarılı performans sergileyen oyuncularımız kısa sürede şöhretin zirvesini yakaladı. Türkiye'nin yanı sıra dünyanın birçok ülkesinde büyük hayran kitlesi kazanan dizimiz verdiği emeğin karşılığını sevgi ve ödülle değerlendiriliyor. Yağmur Yüksel ve Barış Baktaş dün gecede ödülleriyle foto çekilerek bu ödüller sizler için notuyla takipçileriyle paylaştı. Biz de tebrik ediyoruz. Yolları şansları açık olsun daima. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.